Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor. sigorta poliçelerini sağlayarak bireysel ve kurumsal alanlarda hizmetlerde bulunan Eksperal Sigorta'nın faaliyetlerini değerlendiriyoruz. Merhaba Çağlar Bey. Merhaba Beyza Hanım. Biraz sizi tanıyabilir miyiz? Bize eğitim ve kariyerinizden bahsedebilir misiniz? Tabii. Ben 1984 Ankara doğumluyum. Eğitim hayatım ilkokul, ortaokul ve lise Ankara'da tamamladım. Üniversite hayatımı da e, Afyon da tamamladım. Yine ikinci bir üniversite olarak da Anadolu Üniversitesi'nde tamamladım. Sigortacı olmaya 2014 yılında karar vermiştim. 2014 yılında daha bir yere bağlı olmadan portföyü toplayarak çalışmaya başlamıştım. 2016 yılında da resmi olarak bir ajantide işe başladım. Orada kısa bir çalışma Süresi geçirdim ve 2018 yılında da ortaklığı olarak bir şirket kurdum. Ve 2022 yılına kadar ortak oldum bu şirkette yöneticilik yapmaya devam ettim. 2022 yılında da karar vererek kendi şirketimi, ortaklığımı devrederek tamamen hissedar, yüzde yüz ben olarak kendi şirketimi kurmaya karar verdim. Bu şirketin adı da Experal oldu. İşte yolumuza 2022'den beri devam ediyoruz. Çok güzel. Peki sigorta şirketi olarak ne gibi hizmetler veriyorsunuz? Şöyle, biz tabii ki sigorta aracılık bir şirketiyiz. Sigorta aracılık şirketi olarak kurumsal ve bireysel müşterilerimizin sigorta poliçelerini ya da onların ihtiyaçlarına uygun olan sigorta poliçelerini belirleyerek kendilerine e, satışlarını tamamlıyoruz. Peki bireysel ve kurumsal olarak ne gibi poliçeler veriyorsunuz? Çeşitleri nelerdir? Şimdi tabii sigortacılıkta aslında ürün gamı çok fazla, çok geniş. Hem bireysel poliçe olarak hem kurumsal. Poliçeler olarak çok fazla ürün çeşidi var ama kurumsal olarak bakarsak genelde iş yerleri sigortası yapıyoruz. İş yerinin ihtiyacına göre emtia poliçesi olsun, işveren poliçesi olsun, yine üçüncü şahıs poliçesi olsun... Bunları çeşitlendirerek kurumsal sigortalarımızı sunuyoruz. E bireysel olarak tabii aslında genel itibariyle bilinen trafik sigortası, kasko sigortası, işte DASK poliçesi yani bilinen adıyla deprem sigortası yine ve yine buna bağlı olarak konut, sağlık, ferdi kaza gibi çok fazla ürünümüz var. Bu da tabii biraz önce bahsettiğim gibi sigortalarımızın ihtiyaçlarına göre bu ürünleri kendilerine sunuyoruz. Peki deprem poliçesi çok biliniyor mu? Yapılıyor mu? Yani aslında bu güzel bir soru. Biraz da Cevap üzücü maalesef. Şimdi en son tabii Kahramanmaraş depreminde bile sigortalılık oranı, zorunlu bir poliçenin sigortalılık oranı yanlış hatırlamıyorsam yüzde ellilerdeydi. Aslında bu işin üzücü tarafı çünkü bu zorunlu bir poliçeden bahsediyoruz. Yani devletin bize zorunlu olarak kıldığı ki bu zorunlu poliçede 99 depreminden sonra zaten zorunlu hale gelmeye başladı. Bunun bile yüzde lerde yüzde olduğu bir coğrafyadan bahsediyoruz ki bu sadece 11 ilim ortalaması. O yüzden yeterince bilmiyoruz. Burada acente olarak bizim de eksiklerimiz mutlaka var. Kurumlarımızın, derneklerimizin bunların da eksiklikleri var. Çünkü gerekli tanıtımı yapamıyoruz, gerekli bilgilendirmeleri sağlayamıyoruz maalesef. E bu da haliyle bilinildiğin azalmasına sebep oluyor. Tabii biraz daha o poliçenin bilinçlendirilmesi lazım insanlar. E tabii ki hem bizim tarafımızdan hem kurumlarımızın tarafından hem de yine ben bunu her zaman söylüyorum bu konuda özellikle zorunlu poliçelerde trafik olsun işte deprem sigortası olsun buna benzer yine diğer zorunlu poliçelerimizde devletin de kesinlikle bir kamu spotu düzenli bir şekilde yayınlaması tarafta arayayım her zaman. Peki siz DAS dışında ayrı bir deprem için sigorta yapıyor musunuz? Tabii. Şöyle aslında deprem sigortası sadece belirli bir tutara kadar metrekare başı depremde zararınızı karşılar. Bu da yaklaşık şu anda 3500 TL civarlarında. Metrekare başında. Aynen metrekare başında. Yani örnek olarak işte eviniz depremde zarar gördüğünü varsayıyorum. İşte deprem ne kadar zararımız var? İşte tamamen evimizin yıkıldığını varsayalım. Burada DASK kurumu size metrekare başı ortalamada da 3300-3500 TL civarı bir para ödeyecektir. Ama da bu sizin hiçbir işinize yaramayacaktır bunu konut sigortasıyla yaklaşık metrekare başı 12.000 TL 13.000 TL civarına yükseltme imkanımız var. Tabii konut poliçelerinin içeriği sadece bunlara sınırlı değil. İşte sel, yangın, işte yeni bir cam kırılması buna benzer çok fazla yine komşuluk mali mesuliyet olarak buna benzer çok fazla içeriye sahip poliçe. Ama maalesef tabii bunda da bilinirlik biraz az. Bilinmiyor maalesef. Peki siz bu poliçeleri kestikten sonra uygulama ve takip yapıyor musunuz? Aslında bizim işimiz biraz sigorta poliçesi satmaktan ziyade sigorta poliçesini sattıktan sonra başlıyor. Ana işlerimizden bir tanesi satış sonrası bizde. Çünkü tabii satış sonrasında hasar durumunda danışmanlık yapmanız gerekiyor. Kendisini takip etmeniz gerekiyor o süreçleri sigortalı beraber yönetmeniz gerekiyor. Ve yine takip konusunda da hani sigortalılarımızın poliçelerinin yenilemesi geldiği zamanda da biz kendilerini telefonla ya da fiziksel olarak kendisinin yanına giderek bilgilendirmemizi yapıyoruz. Eğer sigortalımız poliçelerine devam etmek istiyorsa satışlarını tamamlayıp kapatıyoruz. Peki müşterilerle ilişkileriniz nasıl? Sigortacıların genelde müşterilerle ilişkisi samimi oluyor. Sebebi şu, çünkü sigorta poliçesini kendisine verdiğiniz zaman ya da kendisiyle düzenli olarak çalışmaya başladığınız zaman ister istemez bir samimiyet doğuyor. Kendinizi bir anda kişinin düğününde görüyorsunuz. <laughs> ya da ne bileyim bir anda böyle işte bir cenazede görüyorsunuz. Ya da ne bileyim başka bir partide görüyorsunuz bir anda. E tabi bu da haliyle sigortalıyı daha yakın tanıma fırsatı veriyor size. Bir nevi zaman zaman güzin abla rolünü oynamaya çalışıyorsunuz. Çünkü sigortalılar e, dertlerini genelde sigortacılar anlatıyor. Yani şöyle desem herhalde yanlış olmaz. Doktordan çok fazla dert dinliyoruz diyebilirim yani. E tabi bu da haliyle müşteriyi tanımak, tanıma açısından bize ciddi bir avantaj sağlıyor. E tabi şimdi zaman içerisinde tanıdıkça e, sigortalıyı ister istemez ihtiyaçlarını tam olarak belirleme şansınız oluyor. E, belirlediğiniz zaman da bu sefer ona yakın, onun ihtiyaç duyduğu ürünleri sunma şansınız oluyor. E bu da tabii hem sigortalı açısından hem sigortacı açısından avantaj haline geliyor tabii. Beraber koşmaya gittiğimiz, işte mangal partilerine gittiğimiz çok fazla arkadaşım oldu. Bu meslek sayesinde oldu. E tabii meslek ister istemez çevrenizi de siz istemeseniz de fazlasıyla geliştiriyor. E bu sefer tabii çevrenizi seçme şansınız oluyor. E bu da tabii kişisel eğitim açısından ...ve avantaj. Yani siz bunu kişisel eğitim e olarak görüyorsunuz. E çünkü herkesten bir şey anlıyorsunuz, herkesten bir şey öğreniyorsunuz. Her oturduğunuz yerde çok farklı insanlarla tanışma şansına sahipsiniz her şeyden önce. Çok farklı eğitim gruplarından, çok farklı mesleklerden... ...yani hatta şunu söyleyebilirim, meslekleri daha iyi öğrenmeye başlıyorsunuz. Peki şirketiniz gelecekte nasıl bir gelişim içinde düşünüyorsunuz? Gelecek tabii ki çok önemli bizim için. Ve biz gelecekten beklentimiz aslında... ...bunca tecrübemizi çünkü biz yeni bir şirket gibi görünüyor olabiliriz. Yani en azından ben 2014'ten beri kendi şahsım olarak sigorta ile uğraşıyorum. Beraber çalıştığımız arkadaşlarımız yine 8'er 10'ar yıllık tecrübelere sahipler. Yani normalde toplamda baktığımız zaman belki 25-30 yıllık bir tecrübeye sahibiz. Tabii gelecekten haliyle bizim de beklentilerimiz var. Daha kararlı, ayağı yere basarak büyümeyi tercih ediyoruz ve bunu da istiyoruz. Ve buna istinaden de tabii elimizden geldiği kadar... Sigorta poliçelerimizi zamanda yapmaya çalışıyoruz. Ürünlerimizi zamanda satmaya çalışıyoruz. Sigortalılarımıza her alanda hem satış hem satış sonrası hem hasar durumunda da yine beraber olmaya çalışıyoruz. Süreçleri beraber izlemeye çalışıyoruz. ve mutlaka hatalarımız, mutlaka eksiklerimiz oluyor. Ve bunu her bir hasarda ya da her bir satışta ya da her bir satış sonrası hizmetinde kapata kapata öğrene öğrene gidiyoruz ve bu şekilde de gideceğini düşünüyoruz. Son olarak ne söylemek istersiniz? Şimdi tabii son 30 yılda sigorta sektörü inanılmaz derecede gelişti. Tabii bu gelişimin içerisinde insanlarımızın faydası, işte banka kanallarımızın, acente kanallarımızın faydası fazlasıyla var ama bence yeterli olduğunu çok düşünmüyorum. Çünkü biz sadece sigortayı bir malımızı koruma, yani kendimizi koruma altına alma gibi bir öge olarak düşünüyoruz ama aslında sigorta sadece bu değil. Sigorta ekonomimize istikrar sağlar, sigorta kalkınmamıza sebep olur, sigorta vergilendirmeye çok ciddi destek olur. Yani buna benzer çok fazla sigortanın bize avantajı vardır. O yüzden benim son olarak en azından buradan sizin aracılığınızla, vatandaşlarımıza, ben de dahil olmak üzere söylemek isterim. Sigorta bilincimizi fazlasıyla arttırmak, sigortaların fazlasıyla acentelerden öğrenerek ürünleri yaptırmak suretiyle malımızı, canımızı korumak kaydesiyle poliçelerimizi yaptırmak, ve bunu düzenli hale getirmek ve bunu aslında vatandaşlarımızın da yıl Ve bir lifestyle bölümünün daha sonuna geldik. Bugün de birçok konuda yeni bilgiler edindik, ilham aldık. Bir sonraki pazar günü saat 12'de yine Ekotürk TV'de buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın, sağlıklı ve mutlu kalın. Kay Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.